Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. İşte biliyorsunuz Squid Game.
Ink game oynayacağız arkadaşlar.
Hadi saldırın.
Good game. Üçüncü kayıp bu.
Saldırın oğlum.
Amazon kutusunun e, şey kutu, bir tane kutu adamın üstündeyim.
A- Amazon kutu ne alaka?
A- A- Amazon kutusu çünkü.
Altında da Nike var.
What? Hayalimdeki skin.
Bekleyin ya, Roblox'ta şey yazarlarsa diye bir şey yapmaya çalışacağım.
Şimdi ikisi de bir anda oyundan düşecek. Yeniden kayda başlayacağız.
Vallahi kan düşerse artık şey yapamam.
Ne?
on beş tane kayıt olacak bu gidişle çünkü.
Harbi oğlum. Ama kanal Petition diye bir şey atıyor beni sürekli ya.
E, ne yapalım?
Kanal. Ne kanal pratiği mi?
Evet, kanal Petition diye.
Ee, ben bir tane ayar yaptım, ondan dolayı beni atmıyor artık.
Ne ne ayarı?
Burada anlatamam ve nasıl ChatGPT'ye sormuştum. Yapay zekaya sormuştum.
Kolay mı?
Ayarlarına falan giriyorsun işte şey kullandığını. Yani en soldaki kapıya gideceğiz, tamam mı? Soldaki.
Soldaki. Şimdi sola da prolar gelir, tamam mı? <laughs>
Soldaki nerede?
Bandaj verebilecek.
Burada pembe bir tane tavuk var. Alsaydım bebiş. Ama bence ortaya girelim.
Oğlum şeye çok az geldi. Ee, girmemiş o kadar da az.
Bandajı olan var mı bandaj?
<laughs>
O neden soruyorsun ki? Daha yeni başladı.
Ben ba ben o şeyi almadım modu.
Ne var
Bandaj veren var, onu almadım.
Alsaydım bebiş.
En son en son Umut'u bir tekmeleyecektim.
Bende de yok.
Ondan sonrası ne olur biliyoruz.
Ondan sonrasını hatırlayan. Ondan sonrasını hatırlayan. Hadi be geçin.
Bak bak o şeyde duruyor.
Ya bir hileci var gene be.
Nerede?
Bak ileride duruyor. Nerede olacak?
Aga hiç ilk game'i oynamadım. Anladım. <laughs> Umut intikamımı aldı.
Batu'yu <laughs> ne oldu lan orada?
Boş ver.
Bu niye böyle bir emote yaptı?
Oh my god, bir uçarak gitti az önce.
Bir dakika.
Ama vurma beni. O kadar ciddiyim ki.
Ben niye seni taşıyamıyorum da sen?
Geçtim demişler. Aga bak yine uçta durmuyor, profesyoneller falan var. Profesyoneller var, profesyonel.
Bir daha yakalanma.
Sen bana tekme mi attın?
Evet. Aa bak muz da atayım.
Oo güzel bir muzmuş.
Allah cezanı versin.
Gideyim bari.
Şey değilmiş. Atma dayıymış. Ben uçta durmam ama en köşede gezsin.
Lan ben zaten atmamış.
Ya bu niye böyle? Bak ya, ya yaralı, yaralıysanız gelin burada durun. İzleyiciler. Burada durun. Yapamam. Yoksa şuraya doğru atarım akşam. Buraya boşa koymamışlar. <laughs> Abi boşa koymamışlar galiba. Oğlum yukarıdan mermi düşüyor, o ne?
<laughs> Yanlış kişi.
Aa oğlum bu şeymiş.
Ha.
Brain bir Brain Rot çaldan bir tane gözüküyordu sanırım.
Şuraya bak bak elli iki saniye.
Havada dojladım adam.
Şimdi emote yaptı zannettim.
Muzunu havada dojladım. Ne?
Dövüyorum adamı bildiğin.
Hayır.
Geriye on saniye kaldı. Süre bitti.
Kumların artık yok. Artık kumsuz yaşayacaksın.
Ya şimdi aha Türk mu?
Evet. Bu sunucu galiba Türkiye dolu. Çünkü her Türk bayrağı falan atıyor.
Hı.
Ben de muz atıyorum.
Aa, aga.
<laughs>
A, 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 a. Niye boş yapıyorum lan ben?
Oğlum Squid Game'de şu yatakların alt tarafı vardı. Oyunda neden yok?
Ha?
Ya oyun şey Squid Game'in kendisinde oyun oyundaki yatakların alt tarafı vardı.
Var ki.
Var.
E tam bunda yok.
Var ki.
Ya yatak altı diyorum ben sana.
E bak.
Ya yürü. Şimdi beni delirtme burada, yine aynı şeyler yaşanmasın.
E, yalan mı atıyorum sana? Bak.
Harbi oğlum var.
Yok. Varsa git saklan o zaman altına.
Lan. O adam.
Adam böyle yaparak yönümü değiştirdi.
Gitti.
Var.
Oha.
Batu yeri serildi. Batu yeri serildi.
Neyse.
Yeri serildi.
Adam boylamasına girdi.
Oğlum bu ne?
Hayır.
Oğlum hileci var ya.
Evet iyileşiyor.
Ya da yok. Ya bu girdi ya. Arkada ittirecekler Batu. Batu yürü git.
Oha.
İttirdi ya.
Lan beni niye ittiriyorsun?
<laughs>
Bak. Lan. He tamam. Lan yeter ama.
Ya bu tekneni o alırım o te- ayağını tamam bir taraflarını monte ederim.
Bir dahaki bir Squid Game videosunda bence Kaan'ı almayak ya.
O zaman sen neden montelemiyorsun? Sen de yap.
Kaan burada cidden seni bir dahaki Squid Game videosunu almayabilirim burada.
Tabii sen. Harbi oğlum ya.
Oğlum sürekli tekme atıyorsun.
Ya ben ne dedim az önce? Ne yaptım?
Ben mi?
Evet.
Harbi oğlum ya.
Tamam tamam.
Sonra da şey sapık sapık hareketler yapıyor. İleri geri yapıyorsun ya.
İleri geri yapmadım ki.
Yaptın yalancı.
Yaptın lan. Bak, kayıt öncesi yaptın yani. Şimdi bir de dalgona geliyormuş.
Ne olur üçgen içinde üçgen gelmesin birimize.
Bu üçgenin içinde üçgen.
Ya o dalgona.
Şemsiye geldi. Bravo size. Bedduanız tuttu bana.
Yıldız geldi.
Ne?
Yıldız.
Umut sana top mu geldi?
Bana da. Yıldız. Yıl yok top. Top artık bıraktı beni herhalde.
Evet. Eskiden bana da geliyordu. Ama artık beni şemsiye bırakmıyor. Artık ne anlama geliyorsa şemsiye. Dur bir dakika.
Oh.
Ben anladım sanki de neyse.
İkinci plana geçtim.
Evet, Batu anladı.
Oğlum bunlar çizgileri incelmiş lan, bunlar çizgileri ince.
Açtım.
Elim titriyor.
Yaptım.
Biri Mona Lisa yapmış galiba.
Mu yapmış mı?
Bilmiyorum, yaptığı bir şey diyorlar da anlaşılmıyor. Çıkmamış da olabilir Mona Lisa.
Mona Lisa mı var? Oyunda Mona Lisa mı var?
Ata itemiyormuşum ya.
Evet, buna Mona Lisa çıkmış.
Umut ekranın orada ayak izi var mı?
Yok.
Nasıl lan?
Yok ki oğlum. Birine şemsiye gelmiş o ayak izini bırak.
Oğlum adam Mona Lisa yapıyor, yazık be. Aga be, adam kaybetti.
Ne oldu?
Batu nerede?
Yapsaymış.
Aa, Batu nereye çıkmışsın?
Oğlum orada aşiret var lan.
Evet arkadaşlar, birbirimizi de alacağız şimdi.
Türk aşireti vardı az önce gördüm. Türk var mı falan diyorlardı. Bayağı toplanmış.
Bu sunucu Türk. Bu sunucu Türk. Biliyor muydun bu sunucu Türk?
Kimde sesli mikrofon var?
Hatta şu Amazon var ya, Amazon bile.
Yani.
Okey. Ya o iki kişi de sesli mikrofon var. Yok böyle bir şey ya.
Kapa.
Ayağım sadece niye sıkıyorsunuz?
Ya ben senin sırrını kapacağım. Ben öyle bir özellik var bende. Hadi çık. At.
Hayır, hayır. <laughs> Yine aynı yerdeyim ki.
Ya yine tekme atıyor ya.
Oha, kim attı lan onu?
Nereye gideceğiz? Nerede buluşalım?
Oğlum çek.
Yeme alırsak bulaşa, buluşabileceğiz.
Oğlum. İttirme yeter lan.
Türk çatı alın.
İttiriyor.
Sağ tuvalet.
Ok.
Aa, aldım.
Bakayım, bakayım adam var mı?
Alabildim.
Adam yok.
<laughs> Ben varım.
Tuvalette biri mi vardı lan?
Ya oğlum ilk kaç kişi geldi?
Biz gebeririz oğlum, yürüyün gidin. Abo aşiret oldu oğlum. Sol tuvalete kaçak.
Oğlum burada Türk. Oğlum Türk takımı takımı oldu lan.
<laughs>
Türk.
Sol tuvalet bo- bomboş.
Oğlum adamlar şey dalacaklar şimdi şurada.
Takımız takımız Umut gel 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 geri gel.
Abi beni düşman zannedecekler ama oğlum.
Harbi oğlum.
Tamam onlar üç sağ tu- sol tuvalette üç kişi vardı.
Burada Türk aşireti var. Bunların hepsi Türk.
E, bir anda birine dalalım mı?
Hayır oğlum be.
Sol tuvalette çok kötü şeyler oluyor.
Çok fena dalasım geldi ama ya. Umut şu Kaan
Umut sen nereye?
Seda diye biri var.
Yaşıyor mu Umut?
Yes. İnşallah da yaşarım. Biri bana vurdu havada. İnternetim çok kötü olduğu için. Arkamda bir var.
Normalde bir tane, bir tane bıçaklardım da neyse.
Allah!
Sen...
Bıçaklama canım.
Kaldılar. Hayır! Hayır!
Aa, ya Batu.
Daldılar bir anda.
Öldün mü?
Öldü.
Daldılar bir anda adamların hepsi bana.
E çıkacağız mı yani şimdi?
Yo.
Hayır.
Bence videonun dakikasına bakayım.
İzleyecek o zaman.
Bu da o- bence on dakika video falan yeter ya.
Yok oğlum.
Harbi yeter oğlum. Ne on dakikalık şey şey.
Bir saat yapalım.
Oha.
Ya yürü git. Ben bir daha onu yapmam.
Neden? E, pat pat atsaydın.
Neden acaba?
Pat pat atsaydın.
Ha birini geberttiler.
Benim cesedi gördün mü benim cesedi?
Gördüm. Öldüremedim. Bir kişi öldürdüm.
O, o, lan adamlar gizli bir yere girmiş.
Bir kişi.
Oha! Duvarın duvarlı.
Ben canlanab...
Du
Batu canlanabiliyor mu? Bir tıklasana revive'a.
Hayır, yazıyor Robux'u. Oğlum duvarın içinden geçmiş üç kişi.
Nasıl lan?
Elektrik helikopter.
Hile.
Helikopter animasyonuyla duvarın içine geçiyorlar.
Hadi hemen alıyoruz.
Oha! Ama iyi düşün.
X.
O, X, O, X, X, O, X.
Bu arada X daha kolay.
Ben, bence o da.
Aynen.
Ve daha ve daha eğlenceli. Hem yuvarlakta takım olmak çok, çok zor.
Daha mı eğlenceli? Hiç eğlenceli değil.
Evet.
Bana ne, X daha kolay.
Ben beğenemiyorum çünkü adam çıkmıyor ki karşı.
X oğlum X yapanlar zaten çok eğleniyor ya.
Oğlum çıkıyor.
Ben kırmızı olunca çıkmıyor hiç.
Çıkıyor ama be olmuyor, vurulmuyor, anladın mı?
Vuruluyor. Önüne geçeceksin. Aa, yüz kere mi diyeceğim? Daha oyunu bilmiyorum.
Önüne bok geçersin.
Oyunu öğrenin öyle.
Önüne baba.
Oyunu öğrenin öyle.
Aa, adamla aynı adamla aynı hızda gidiyoruz o arada gel. Mavi gelince daha kolay oluyor.
Oğlum lan bizim gerçek isim, isimlerimizi öğrendiler.
Bravo. O yerleri kes o zaman.
Ne olacak?
Oğlum ne olacak zaten? Tanımıyorlar ki bizi.
Hadi oğlum yüz tane kişi var.
Evet yani. Neden?
Şey, Google hesabını ele geçirecek.
Bir şey değil mi? Meet'e baktım bir. Meet'e baktım ondan dolayı.
Kedi mi? Bu da <laughs> şey, ben biraz ufak bir takımı bozmuş olabilirim.
Ne, neden?
Ne yaptın?
İçimden çok geldi. Geceye saldırdım, gece ismindekine. Neredeyse de öldürmüştüm de bir on beş kişi bana dalınca tabii.
Helikopter.
Hile nasıl oluyor? Ne? Reportlar, kim hileyse reportlayın.
Hile yok.
Var burada.
Var. Bir tane Melface vardı.
Ki
O da benim.
Tamam.
<laughs> Melface ama sarı olan değil. Ten renginde olan, ben değil.
İsmini bilmiyoruz.
En son hile açtığımda bir gün ban yedim.
Adamın ismi Memphis.
kırmızı.
Mavi. Blue.
Kırmızı. Sana mavi mi çıktı Umut?
Blue. Yes.
E, evet mavi gelmiş. Oo, küfür var, küfür var.
Chat'i kapayak da şimdi.
Ay ay, adamın üstünde çıktı.
Bozkurt diye biriyle ilgili. Kapıyı aç. Dört kişi bir yerdeyiz ya. Bunu ben açamıyorum. Daha dört kişiyiz.
Düşünsene. Kan beş altı kişi aynı yerde Umut'la birlikte ve sen onları gördün az önce sanırım. Bozkurt. Arkanda.
Biri benim peşimde. Ben başkasına. Nereden kesiyor beni? Ya nereden vurdu?
Can çok fena kalmış saniyeler olduğu için.
Öldüm o. Oğlum dört beş kişi bir anda saldırdı bana.
Yaşıyor mu peki?
Ha yaşıyorum dört bir.
Üç kişi kalmış zaten. Üçü, üç. Oğlum üçünüz de zaten katilsiniz. Yok lan, üç kişi değilmiş yanlış. Herkes katil oldu. Aa şey, Zener var.
Benim ölümü buldu.
Dönmeli yerde.
Dönmeli yer mi?
Bozkurt var. Bozkurt yaşıyor.
Hepsini yiyeceğim. Bravo, bak.
Dönmeli bir yer var yani. Anladın sen.
Fark etmediler.
Kaydı durdurdu ben aga.
Neden?
Kaydı durdurdum.
Neden?
Neden diyor, video bitti oğlum.
Dur ben de kapanış yapayım bari.
Kapanış.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizinle görüşmek üzere.